Bir sabah Zeynep ve Can'ın odalarında büyük bir değişiklik başlamak üzereydi. Anne ve babaları çocukların odasını boyamaya karar vermişti. Kardeşler çok heyecanlıydılar çünkü odaları istedikleri renkte olacaktı.
Odamız boyanacak, çok merak ediyorum.
Evet, ben de merak ediyorum. Bence çok güzel olacak.
Babaları yanlarına geldi ve Zeynep'le Can'a renk seçimlerini sordu.
Evet, hangi renkleri seçelim?
Odanızda hangi rengi görmek istersiniz çocuklar?
Ben mavi istiyorum. Gökyüzü ve deniz gibi çok güzel bir renk.
Hayır, ben yeşil istiyorum. Ağaç ve çimen gibi olsun.
İki kardeş biraz somurtarak birbirlerine baktılar. Hiç de aynı fikirde değillerdi. Zeynep mavi oda hayal ederken Can yeşil oda düşlüyordu. Ortada büyük bir tartışma başlamıştı. Anne ve babaları birbirlerine gülümsediler.
Çocuklar, birbirinizle konuşarak orta yolu bulsanız nasıl olur?
Mavi ve yeşil bir arada olabilir mi?
Evet, belki de bir duvarı yeşil, diğerini mavi yapabiliriz.
Harika bir fikir. Böylece ikinizin de hayalini gerçekleştirmiş oluruz.
O zaman kararımızı verdik. Zeynep ve Can, odalarınızın duvarları yeşil ve mavi olacak. Hadi bakalım başlıyoruz.
Babaları herkesin boyalarını hazırladı. Hep birlikte boyaları aldılar. Ama Zeynep ve Can'ın fırçalarını tutmaya başlaması çok heyecan vericiydi. Küçük fırçalarla her biri odalarının duvarlarını boyamaya başladı. Tabii boyları yettiği yere kadar boyuyorlardı. Zeynep mavi boyayla duvarın bir kısmını boyarken Can yeşil boyayla duvarın diğer kısmını boyuyordu.
Can, burayı biraz daha yeşil yapmalısın.
Tamam ama sen de burayı biraz daha mavi yap. Sonra da değiş tokuş yapalım mı? Sen yeşil boya, ben mavi.
Tamam, yapalım.
Anne ve baba kardeşlerin birlikte çalışarak odalarını güzelce boyadıklarını görmekten çok mutlu oldular. Her ikisi de kendi boyalarını yettiği kadar sürdüler. Anne ve babaları da geri kalan yüksek yerleri boyadılar. Sonunda odanın duvarları yeşil ve mavi renklerde oldu.
Çok güzel oldu değil mi Can?
Evet, mavi ve yeşil odamıza çok yakıştı. Çok sevdim.
Gerçekten çok güzel oldu çocuklar. Hep birlikte harika bir iş çıkardık. Ellerimize sağlık.
O gün iki kardeş evin odalarını boyarken çok eğlendiler. Kendi renklerini seçip birbirlerine yardımcı olarak odalarını rengarenk yapmayı başardılar. Artık odaları için yeni fikirler de üretmeye başladılar. Zeynep ve Can hem fikirlerini paylaşmayı hem de birlikte çalışmayı öğreniyorlardı.